Minecraft'tan herkese merhaba. Hardcore maceramız bütün hızıyla devam ediyor. Artık bu bölümde ee, büyü hazırlıklarına iyice hız vereceğiz. Şuraya balkabakları falan ekmiştik. Ayrıca bu balkabaklı pasta yapmak için onlar ne durumda bir bakmak istiyorum. Sonra gene madene ineceğiz. Madenden e, lav alacağız. Lav, e, lav değil daha doğrusu yanımızda su götürüp oradan obsidiyeni almak için. Evet, bakın şurada biraz büyüme şeyleri var, e, belirtileri var. Bakalım bunlar biz madenden çıktığımız zaman büyümüş olur herhalde. Ee, şöyle bakıyoruz. Yanımızda aslında yeterli yiyecek yok. Şu depomuzdaki buğdayların bir kısmıyla biraz ekmek de alalım yanımıza. Hiç olmazsa karnımızı doyurmuş oluruz. Ama ileride büyük bir av partisi daha düzenlememiz gerekecek. Şöyle çıkalım. Bakalım. Ya ben geçen bölümde baktım, bazı şeyleri yanlış koymuşum. Evet, şurada gördüğünüz gibi şeker kamışını buraya koyduk. Tohumu falan buraya koyduk. Sonradan videoyu izleyince kendim de yanlış olduğunu gördüm. Şunları yanımızdan atalım abi. Bunların bizle bir şey yok. Bize bir yararı yok. Şu buğdayı yanımıza alalım. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle dört tane ekmek alalım biz. Evet. Bunlar da oldu. İyice tekrar buraya atalım. Ondan sonra başka da bırakacak bir şeyimiz yok. Bunlar yanımızda olsun bence. Ee, şimdi alet edevat. Kovaları nereye koyduk? Güzel soru. Kovaları bir yerlere bıraktık ama bulamıyorum şu anda.
Biz hemen o zaman, sanırım onlar şeyde kalmıştı. Şimdi hatırladım. Ee, herhalde aşağı katta kalmıştı. İlk taşınırken onların canını okuduk maalesef. Şöyle bir tane kova yapayım ben kendime. Köşelere fazladan koyduk. Şöyle bir tane kovamızı yanımıza alalım. Ondan sonra abi şunu bir geri koyalım biz. Ondan sonra demirimizi yanımıza alalım. Bunlar biz dönene kadar pişsin. Altınımızı yanımıza alalım. Onları da aşağıya atacağız. Ee, tabii bir dakika. Gerçi aşağıda fazla kalmayacağım için meşale almıyorum. Normalde yanıma kömür de almak zorunda kalacaktım ama evet, bizim sobamız şuradaydı herhalde. Fırınımız daha doğrusu. İşte soba diyorum hep, artık soba olarak gider bu. Evet, bunu da aldık. Ne çabuk öğlen oldu ya. Bayağı oyalandık gerçi. Şöyle gidelim abi. Şurada su kaynağımız vardı. Su kaynağımızı nereye yapmıştık? Evet, buraya yapmıştık. Şöyle. Bunu yanımıza alalım. Sonra madenimize inelim. Biz madendeyken bal kabakları büyüyecek mi acaba? Onu merak ediyorum. Belki bu bölüme yetişirse bir bal kabağı pastası yapabiliriz. Şimdi tabii giderken şu arkadaşı bir avlayalım biz. He, bir de merak ettiğim bir konu var. Bu kitap yaparken tavşan derilerini kullanabiliyor muyuz acaba? Tavşan derilerini kullanabiliyorsak gayet iyi olacak yani ben hiç olmazsa inek çiftliği yapmadan kitapları onlarla yapabileceğim. Evet. Ee, birkaç tav-, tavşan daha avlasak mı ama gerek yok ya. Sonra avlarız. Sonra avlarız onu. Aslında madende aynı yere de inmek istemiyorum ama maalesef, e, oradan inmek zorundayız. Çünkü hani lav bulduk hiç olmazsa. Şuralardan falan da şansımızı denesek mi acaba? Neyse, oralara zaten açılıyor bir şekilde.
Biraz fazla zaman kaybettik dolaşarak ama şuradan girelim ya, boş verin. Ben sıkıldım hep aynı yerden inmekten. Şöyle. Lav bulabilecek miyiz peki? Asıl mesele o. Şimdi şöyle atalım. Oo, demiri gördük. Tabi arkayı da kontrol etmemiz lazım. Burada da tuhaf bir şeyler var. Kömürleri bir alalım. Şöyle. Bayağı bir bol kömür, kömür var ya hakikaten. Evet. Şurada çubuklarımız, kömürlerimiz. Ben şunları bir komple çevireyim abi meşaleye. Onları da alalım yanımıza. Buralarda ilginçtir, demir bulmaya devam ediyoruz yani. Şurada ne varmış? Evet, gayet iyi oldu. Ha, şimdi burada şu kırık taşımızı bir yemeğimizin yerine koyalım. Sonra shift'e basılı tutalım.
Sözde lav bulacaktık ama biraz ilginç bir macera oluyor. Umarım sonu acı bitmez. <laughs> E, mantarlar falan var, evet. Abi biz gelelim şöyle. Şimdi ne oldu burada? Gene acayip bir maceraya girişiyoruz. Şöyle. Gel abi sen. Evet, lavı bulduk. Okçuyu da bulduk. Güzel. Evet. Şimdi şu lava nasıl bir numara çekebiliriz? Olamaz. Evet, lav böyle yayılmadığı için yapamadık düşündüğümüz şeyi. Ben şuradan gerçi alabilirim tekrar. Evet, gene birisi bize çakıyor. Şurayı bir kıralım. Şurayı da kıralım. Tam kaynağından almadığımız için alamıyoruz. Şöyle. Abi şu tepedekini bir alalım biz ilk önce. Şimdi burada herhalde bir lav havuzu gibi bir şey bulacağız biz. <laughs> Yalnız ne oldu şimdi? Bitti mi o lav? Hay Allah. Evet.
Evet, burası buraya, e, bu kadar. Çok da ileriye gidip de kaybolmak istemiyorum ben. Ama şuradaki, e, lava kaybetmemiz kötü oldu yani. Bir buralara bakalım. Abi aşağıda tam istediğimiz gibi bir şey var aslında da buraya nasıl ineceğiz? Evet, bir riske girelim bence. <laughs> Riske girelim diyeceğim ama yani sıkıntılı. Evet. Neyse, oraya inemeyeceğim. Aşağıda neler var? Şöyle bir kırsak. Maalesef burada da bir şey yok. Şöyle biz ileriye doğru gidelim. Şu demiri de alalım. Evet. Şuradan da çıkalım abi. Efendi efendi biz dönelim. Evet. Şuralarda bir şey var mı diyeceğim ama yine geldiğimiz yerler herhalde. Şu karşıdan gelmiştik. Ee, <laughs> lav bulmak için gelmiştik. Elimiz boş dönüyoruz ama olsun. Yani güzel bir macera oldu hiç olmazsa. Şöyle. Hmm, şimdi bundan sonrası da macera olacak.
Oo. Creeper yaklaşıyor. Evet. Zaten bu zırhla bir şey olmazdı. <laughs> Yalnız şu an eve doğru kaçmakta fayda var. Şöyle abi. Takip ediyorlar mı hala? Etmiyorlar. Eve girelim biz. Yatalım hemen. Uyandık ve devam ediyoruz maceramıza. Güzel heyecan oldu. Şöyle abi varsa canını susayan birkaç creeper olması lazım benim tahminim. Okçu. Kendimize bir siper yapalım okçuya karşı. Çünkü ona karşıdan yaklaşmaya çalıştıkça o bizim bize ok atacak. Biraz sıkıntılı bir durum. Sorma sahip sen nereye gittin ya? Hmm. Bakalım. Evet, onu da aldık. Gayet güzel oldu. Şunlar da oklar falan. Şunları toplayalım abi. Bir okçu vardı buralarda aslında. Evet. Abilerden kalan şeyleri toplayalım bir güzel. Oo, <laughs> bayağı bir ganimet kalmış yani. Evet. Şöyle abi biz şu tarafa doğru gelelim.
Şu gelmişken artık ben şeyi almak istiyorum. Lavı da inip almak istiyorum. Tabii bu sefer geçen sefer gibi mandepsiye gelmeyeceğiz. Tam birikintinin üzerine dökeceğiz. Yani akan şeyin üzerine döktüğümüz zaman taş oluyormuş. Onu anladık. Evet. Bir yerde vardı bir lav havuzu. Hemen girişte bizim o geniş odamızın olduğu yerde. Tam oradan almaya çalışacağım. Yalnız bu zırh neymiş abi böyle? Deri ceket ama korumalı tabii. Yani enchant dediğimiz olay. Heh, bakın burada var. Şimdi abi biz şöyle ben kendime bir, bir karelik daha bir koruma alanı yapayım. Sonra yukarıya çıkmak için yukarıyı da kazıyım. Evet ve şöyle burayı da aldıktan sonra evet bunu da alalım böyle. Bizim üç tane obsidiyen almamız lazım. Obsidiyen almak bayağı bir sürüyor ama tabii. Bir tane de yukarıda var. Bize dört edecek. Evet. Şöyle bunu da alalım. Etti iki. Şunu da alalım. Bir de şuraya dökelim. Başımıza bela olmasın. Bunu da dökelim. Evet. Doğru kontrol edeyim de. Evet, bu da tamam. Etti üç tane. İhtiyacımız olursa gene burada obsidiyenimiz var. Ben hemen çekeyim şöyle abi kılıcı.
Evet, adamlar gördüğünüz gibi, e, deri zırhla geliyor ama zırhında koruması falan var. Yani hani biz yakın bir zamanda zırhımıza koruma çekmeyi beceremezsek bizim de sıkıntımız başlayacak. En azından yani böyle, e, kafa kafaya çatışmaya girmemeye çalışacağız. Eğer onları yapamazsak şöyle çıkalım abi biz. Gene geceye denk geleceğiz ama sorun değil. Sorun değil. Yani gene aynı şeyi yapabiliriz. Evet. Şöyle geldik. Böyle çıkıyoruz. Evet. Hava kararmamış, o da iyi. Şimdi benim yapmak istediğim şey öncelikle şu bal kabaklarını falan bir şey yapmak. Bir de burada ne yaptık abi biz? Evet. Kemik var yanımızda. Biz bal kabaklarını büyütebiliriz. Bu iyi oldu. Tamamen hepsini ben kemik tozuna dönüştürüyorum. Kemik biliyorsunuz, ee, kemik tozunu da şey olarak kullanabiliyoruz yani. Ee, ne derler? Gübre olarak kullanıp ekinlerimizi büyütebiliyoruz. Ekinlerimizi, bal kabağımızı hatta. Şöyle şunu yanımıza bir alalım. Evet. Acaba problem ne? Çıkmadı. Şöyle yapsak maalesef. Şimdi sevgili tavşan çekil oradan. Bir böyle deneyelim bakalım. Hepsinin arkasına birer sıra daha koyalım. Şimdi ne olacak bakalım. Allah Allah. Şuna bir şey yapabilecek miyiz peki? Hepsini büyüttük. Neredeyse.
Bu da tamam. Bir de şuna çekelim. Tamam, artık zaten kemiğimiz de kalmadı. Güneş de batmak üzere. Gene bu bölümde bal kabağı bulamadık ama en azından obsidyen bulduk. Obsidyen çok iyi oldu. Şu elmas baltı, e, kazmamızı alalım. Şuradaki bir tane obsidyenimizi de alalım. Bunu hatırlarsanız yanlışlıkla üretmiştik. Taş makinesi yapalım derken. Evet, bunu da aldık. Dört tane. Şimdi şunu kapatalım abi artık. Hiç olmazsa giren olmasın. Şimdi yukarıya çıkayım ben. Benim ilk önce bir kitap yapayım ben. Yiyecek. Heh, şunu alalım yanımıza. Geldik abi buraya. Bu ne oldu? Kağıt oldu. Kağıt aldık. Ee, bir, iki, üç, şöyle. Bu ne? <laughs> Çürük et koysak kabul eder mi acaba? Sanki ben tavşan derisi gibi bir şeyler yap, e, bulmuştum ama tavşan derisi, tavşan derisi çürük etmiş onlar. Ha evet, şu gözümün önündeki şeyi görmüyorum. Maalesef tavşan derisiyle olmuyormuş. Şöyle bunları bir alalım yanımıza. Bu şuradan normal derimizi al-, alacağım. Normal derimizi ne yaptık? Umarım taşınmanın gazabına uğrayan şeylerden biri de değildir yani. Oh evet, o da ka-, gitmiş galiba taşınırken. yirmi sekiz tane daha demir koydum. elli beş tane demirimiz oldu da yani şu deri meselesine üzüldüm. Allah Allah. Neyse şunu koyalım. Gelecek bölümde bir tane inek tepeleriz. Artık ondan yaparız. Yapacak bir şey yok. Aa bakın yay gelmiş bize öldürdüklerimizden. Ayrıca kendimize düzgün bir yayla bir olta da yapabiliriz. Bu da iyi haber. Ondan sonra şu tohumlarımızı, şeker kamışlarımızı falan bir geri bırakalım.
Ee, obsidiyeni falan onları obsidiyeni buraya bırakalım. Başka da bir şey. Şunları üzerimizden bir atalım. Taşlar falan. Ee, bir tane şu mantar var. Mantarı buraya bırakalım. Mantardan güveç yapabiliriz. Kırmızı mantarla birleştirip ve ben gidip artık uyumak istiyorum. Ee, şöyle burada bir şey var mıydı? O burada da demirimiz var. Şey pardon, altınımız var. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.